Yeni bir karşılama olabilir. Arkadaşlar aha, hava çok güzel. Yani soğuk ama güzel yani. Fena değil. Şu ana yoldan çıkacağım birazdan, bir iki üç kilometre sonra falan. Gene ana yola girdik. Şuradan sağda yok. Biz ana yoldan devam edeceğiz. Geldi benimkiler. Oo, senin ayağına ne olmuş? He? Heh. Geldi. Hoş geldin. Hoş geldin. Beni böyle karşılayın işte. Canlarım benim. Hoş geldin. He? Hoş geldin. Ah. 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 Zum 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 zum. Aman araba geliyor sandım. <laughs> He? Canlarım benim. Şehrin dışına çıktıkça köpek çoğalıyor. Demek şehir içine fazla yok. Birkaç tane gördüm şehir içinde. Ama şehir dışına çıktığında bayağı bir çoğalıyor köpek. Dayın dönemedi. Yanlış yere mi girdi? Evet. Geri gel abi. Sağdan toprak yol gidiyorsa oraya girebiliriz de. Bilmiyorum. E havlamayacak mısınız bana? Havlamayacaksınız. Ben böyle karşılama ya beğenmedim. Pek beğenmedim. Yani havlamanız lazım. İyi hadi bakalım. Size iyi günler diliyorum. Oradan yol gidiyor mu acaba ya? Toprak yol. Gitmiyorsa sakat. Öyle kalırız orada. Ters yönde. Neyse buradan devam edelim. Arkamdan sessiz sessiz geliyormuş bu. Sessiz sessiz geliyormuş bu arkamdan. Ben bir şeyler duyuyorum ben. Hışır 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 hışır. Bir döndüm ana arkamda. Nereden geldin? Nereden çıktın? <laughs> Kokla kokla. Bir şey yoktur buralarda sana göre. Oralara girme, hep diken bak oralara. Girme oralara. Canım ya. Ama bak biliyor yolları falan yani böyle nerede yürüneceğini, ne yapacağını. Artık buralarda yaşaya yaşaya yolun ne tarafından gideceğini, ne tarafında kalacağını biliyor. Ee, doğa böyle bir iş, böyle bir şey işte.
Çıkamadık şu yoldan ya. Az bir şey kaldı şu ileride. Bir kilometre falan oradan köy yollarına sapacağım. Köy kahvesi falan bulup çay falan içmek lazım. Ana yoldan çıkıp şöyle bir yola girdim. Ee, ana yoldan çıkıp şöyle bir yola girdim. Bunlar köy yoluna bağlıyor burası. Burası M T'ymiş ya. <clears throat> Bu da bizim ufaklık. Ne yapıyorsun lan? He? Ne yapıyorsun? Aa. Aa, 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 aa. Good boy, good boy, good boy, good boy, good boy. Aa, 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 aa. Good boy. Aa, aa. Oh, no, no. Stop, stop, stop. Good boy. No, no, no. Stop. Go. Go. No, stop. Bu biraz büyük ya. Bu. Aa, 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 aa. Good boy. Good boy, good boy, good boy. Good boy. No, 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 stop, stop, stop. Stop. Hayır, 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 hayır. Yürü git. Hayır. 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 Kimse yok mu? Hayır. Hayır. Go. Hayır. Bu biraz cinsi falan saldırgan cinsi. İyi yırttık. Uh, Hayır. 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 Sen biraz tehlikeli olabilirsin benim için. Kal orada. Benim gittiğim yol yol değil. Bunu melezleştirmişler ya bu. Şey sandım ilk başta bunu. Ne onun ismi? Ee, ismi aklıma gelmiyor böyle. Kocaman ağzı falan. Hayır. Hayır. Dön git. Hayır. Kocaman ağzı falan. Köpeğe de bağırıp durduk. Abi güçlü ya, bunlarla şey yapamazsın. Hadi diğerleri ufaktı. Bu çok güçlü bu. Gelme koçum, gelme.
Ne diyordum? Ana yoldan çıktık. Şöyle bir yola girdim. Buradan köy yollarına gidiyor. Yaklaşık bir daha mahvetti ya. Çamur yaptı her şeyi ya. Kollarım mollarım çamur yaptı. E şimdi bir sürü köpek gelecek, bunu koklayacak. Gelme oğlum, gelme. Gelme, kal. Sıcak bak senin oturduğun yerler. Birkaç gün sonra yağmurlar başlar. Bak. E tabii burada herkes evin önüne köpek almış. Ya güzel tabii. Koruyor. Ne güzel. Herkesin şeyi var. Köpeği var burada. Hayvan seviliyor burada ya. Güzel. Hala takip ediyor beni. Gelme. Hayır. Canım acayip çay istiyor. Kahve varmış ileride. Kahve vardı. Önden geçtim. O da benim şansıma tadilat yapılıyor. Tadilat yapıldığı için çay içemedik. Ama sanırım ileride ee, köy kahveleri çıkar karşımıza. Hayır. Hala takip ediyor beni. Ben bunu ilk gördüm şey sandım. Benim öyle bir önceki Arap sandım. Kara kafalı sandım. Değilmiş. İyi bak burası güzel. Ayrıldı yoldan. Şurada bir teyzemle konuştum. Hayvanları var şurada yaklaşık bir otuz kırk tane büyükbaş. Hayvanlar çamurun içinde böyle. Dedim hep böyle bunlar da burada mı kalıyorlar falan, çamur içinde mi? Yapacak bir şey yok dedi. Yağmur yağıyor bu arada, ıslak dedi. Ee, otlatmaya da götüremiyorlarmış. Çünkü bir yasak varmış şap hastalığı yüzünden. Ee, tezek götürmek de dışarıya yasakmış yani. Ee, hayvanın dışkısını. yüz beş bin falan dedi işte. Bir üç ay falan. Hep içeride ama hayvanlar bayağı bir çamurun iç- Abi ne güzel yanık kokusu böyle, şey kokusu böyle. Ocak, ocak olur ya böyle. Onun kokusu geldi böyle. Çok güzel ya burası.
Güzel bir yer. Şurada hemen ileride bir kahve varmış. Kendimi oraya atayım. Telefonları da şarja sokayım. Bir tane simit almıştım. Bunu da çayla gömeyim. Kolay gelsin. Bir çay daha alabilir miyim? Bir çay daha alabilir miyim abla? Sağ ol.
Biraz önce yokuş çıktım. Biraz yordu beni. Şöyle bir kamyon lastiğinin üzerine oturdum. Dinleneyim diye biraz. Arkamda da müthiş bir, çok güzel bir zeytin ağacı var. Bizim evde de vardı eskiden. Dört tane bundan bahçenin önünde. Ki erik ağacı vardı. Üzüm. Üzümler falan vardı. Çardak. E, iki katın evin üstündeydi o zamanlar. Güzeldi. Tabii kalmadı onlar. Gitti, ev yıkıldı. Üzerine bina falan işte. Neyse güzel gidiyor. Ee, bir, bir saat önce falan kahvede oturdum. Güzeldi, özlemişim çayı falan. Üç bardak çay içtim. Yaklaşık bir on iki on üç kilometre falan kaldı. Bir, yani on üç on dört falan. Yok on beş falan kaldı galiba. Bir bakmam lazım da. İşin güzel tarafı hava geç kararıyor burada. Yani bir altı gibi falan kararıyor. Yani şu an saat bir. beş saat daha var yürümek için. İşin kötü tarafı ana yoldayım. Yani böyle bir şey yol. Aşağıda vardı bir yol. Oradan gideyim dedim. Çıktım oradan. Çünkü kahveye uğramam gerekiyordu. Sıcak bir şeyler içmem gerekiyordu. Çıkınca da bir daha geri dönmek istemedim. Ana yoldan devam edeyim dedim. Bir yol bulursam. Buralar şimdi biraz tepe. Dağlık. Gerçi bu zeytin yolları var. Traktör traktör gidiyor ama dağlara gidiyor arkadaki. Şöyle göstereyim. Şu yukarıdaki dağlara falan gidiyor. Ee, yürürüz işte ya. Ne olacak sanki, Allah Allah. Yürüyeceğimiz üç saat falan. Yarın güzel planlama yapmak lazım. Ana yolda fazla kalmamak lazım. Kafa ağrıtıyor. Gerçi fazla hız yapmıyorlar ana yolda. Yani yalnız abicim bak ya Renault ya. Bu Renault Station'lar abi yani anlamıyorum ya. Bir elli yıllık belki de. Ama yani yeni arabalara taş çıkarır. Hala bunun parçaları satılıyor mu ya bu Renault'ların falan? İlginç. Çok var abi ya bu bölgede. Renault Station falan. İnanılmaz. Abi hava çok güzel ya. İnanılmaz güzel yani anlatamam. Müthiş. Hani yürürken bile insan çok zevk alıyor. Tam böyle yürünecek hava. Müthiş. Çok güzel.
Yani insan da görmüyorsun. Bir tek araba var da insan yok fazla, güzel. Tek tük böyle. Biraz önce de köyden de geçtim oradan. Ee, güzel ya. Yalnız çeşme yok ya. Çeşme bulamadım. Yani yollarda falan çeşme hiç rastlamadım daha. Belki ilerleyen taraflarda falan olur. Daha bir ton yolumuz var yürüyeceğimiz. Ha, bugün başladım. Güzel geçiyor yani. İyi, fena değil. Allah kaza bela vermesin inşallah. Hayırlısıyla. Hayırlısıyla ne yapacağız? Bugün Çine. Ondan sonra ee, Çine'den sonra Yatağan Muğla, Denizli, Burdur, Isparta ve Antalya. Tabii. Tabii iki gün sonra falan bayağı bir eksilere falan gidecek hava. Allah kaza bela vermesin. Gerisi önemli değil. Sağlık versin Allah. Yürürüz. Tayfur kardeşimle tanıştık.
Evet.
O da zeytinleri silkiyor. Makine bu işte. Olay bu. Eskiden on kişi on beş kişi çalışırdı.
Evet. Bir bir çalışıyor.
Bu nereye bağlı Tayfur?
Akü bu.
Ha, aküye bağlı burada. Burada aküye bağlı.
Oğlum gel şuraya gel.
Tayfur kardeşimiz da bu işi biliyor.
Evet.
<laughs> Ha. Yağdırıyor valla. Bunları fabrikaya mı veriyorsunuz Tayfur sonra?
Evet. Evet fabrika.
Fabrika. Kendine de yemeklik yok mu?
Güvenlik de yapıyoruz mu? Seçiyoruz.
Ha, seçiyorsun.
Tabii oğlum. İğneyle kesiyoruz büyüklerini.
İğneleri kendine mi alıyorsun?
Yok ya.
<laughs> Fabrikaya mı?
Fabrika.
<laughs> Ha. Ha, kaç tane ağaç var senin böyle?
Böyle var işte böyle.
Böyle gidiyor.
Evet.
Ay maşallah.
Hep benim burası.
He?
Benim bura.
Senin bura.
Evet.
E tamam, ben e, on yıl sonra geleyim burada bir ev mev yapayım burada.
Tamam ya.
<laughs> Şuraya değil mi?
Şuraya yap işte.
<laughs> Ama manzaraya baksana.
Ha.
Müthiş.
Çok tabii ya.
Tayfur kardeşim de yazları Bodrum, şey Bodrum'da.
Bodrum'da evet, çalışıyor ya böyle.
Şey mi, restoran mı?
Restoran, restoran.
Restoran.
Evet tabii. Hanım benim bu.
Yenge hanım da burada. Kolay gelsin yenge hanım.
Allah kolaylık versin Tayfurcuğum.
Sağ ol abi.
Ne güzel değil mi? Şu hale bak. Zıkkımın kökünü için, zıkkımın kökünü için. Şu hale bak. Pisliğe bak. Lan çöpünü eve götürsene. İt herif. Küfrettiriyorsun bana. Şu hale bak ya. Plastik dolu abi. Kilometrelerce plastik dolu. Bu arada üstümü çıkarttım. Hava çok güzel. Yanıyor. Dayınlar bak hep zeytin zamanı. Böyle bir sürü tam girişte böyle arabaları park etmişler. Zeytin topluyorlar. Abi pisliğe bak ya. Ha, inanılmaz ya. Genelde şey var. Hep pet şişe. Ya, tabii yazın eleman içiyor, içiyor, fırlatıyor. Şu ara bak. Çok kötü. Yani düzelmez abi, düzelmeyiz ya. İnsanoğlu düzelmez ya. Şu hale bak ya. Ya tam farkında olmadan çöpünü düşürebilirsin. Ne bileyim şey yapabilirsin ama bu da abi yani hadi biriniz yaptı, ikiniz yaptı olan ha, binlerce pet şişesi var şurada. Ş- şey, şey. Yangınlar ne de oluyor? Bak işte atmış adam. Bak. Götüne sok, götüne sokması lazım aslında bu şişeyi. Götüne sokmamış, buraya atmış. Şimdi içtikten sonra götüne sokacak. Anladın mı? Veya atmayacağım buraya. Şu hale bak ya. Bak abi. Her şey eğitim ya. <laughs> Vallahi billahi eğitim ya. Şu hale bak ya. Ağzını bozuyorlar. Her taraf. Şu hale bak ya. Pisliğe bak. Ne güzel de ağaç dikmişler bak buraya. Mis gibi. Biliyor musunuz? Mis gibi memleketimiz var ya. Havamıza bak. Masmavi. Güneş burada. Ve yavşak ne atarsın buraya? Bu videoyu yayınlayacağım ki bunu böyle seyredenler, tamam mı? Şey yapsınlar. Atanlar varsa rica ediyorum onlardan atmayın. Yoksa küfrederim abi. Atmayın abi. Allah Allah bak şişelere bak ya. Atmayın abi, evinize götürün çöpünüzü ya. Ha bunda bir şey yok ki. Sen buraya atma. Yoldan atmışsınız zaten. Arabayla gidiyorsunuz lan. Sanki sırtında mı taşıyorsunuz? Bak. Abi inanamıyorum ya. Neyse fazla şikayet ettim. Yazık. Çok yazık. He, düzelmeyiz abi, düzelmeyiz.
Kahvehane buldum. Köyün ismi Altın Altınova. Altınova köyünün girişinde hemen güzel bir küçük kahvehane. Hemen kendime çay söyledim. Bayağı bir yoruldum zaten. Yorucu geçti. Daha var bir yedi sekiz kilometre var. O da iki saat falan. Köy yolu vardı. Oraya girdim. Orada biraz oraya girmeyecektim aslında. Ana yoldan kaçmak için girdik de. Eleman motoru çalıştırdı. Ha, gaz verdi. Gaz verme, gaz verme. <laughs> Ne diyordum? Altınova kahvesinde abim getirdi çayı, sağ olsun. Abi ne güzel ya. Eleman motoru tamir ediyor galiba. İçeride abiler okey oynuyor bir masa. Güzel ya. Güzel gidiyor ilk gün. Hamlık var bir de. Uzun zamandan beri yürüyüş yapmıyorum. Yarın bayağı bir yorucu olur. Yarın ya bir dakika abi. <laughs> Yarın eee, iyice böyle bir detaylı bakmam lazım yollara. Köy yollarına girmem lazım. Ana yol bayağı yordu beni, arabalar falan. Tabii her gün kendi rotamızı çizdiğimiz için çizecek. Yani bugün kendi rotamızı çizdim. İl- İleride de kendi rotamızı çizeceğiz. En azından şeyi, bu ana yolu falan e, en aza indirmek lazım. Çok tır geçiyor. Acayip tır geçiyor. Ben böyle tahmin etmiyordum ya. Yani baya baya bir e, şey olmuş. Baya bir yoğunluk var, trafik var. Yani afiyet olsun abi.
Sözü işler geç.
He, yok yok. Sağ...
Nereden, nereden geliyorsun böyle?
Aydın'dan geliyorum abi. E, Çine'ye.
Nereye gidiyorsun? Seçilir mi?
Yok Çine'ye değilim. E, hede- hedef orası. <laughs> Yani o, oralarda bir yerde kalıp e, ertesi gün de Muğla'ya doğru yürüyeceğim.
Aynı tempo böyle.
Ha, aynı böyle.
İyi bir şey yok.
Çay içe içe. <laughs> Sağ ol abi. Abim çay. Kahveci abim. Kapatayım da gençler orada motor tamir ediyor. Vın vın.
Abicim sesim geliyor mu bilmiyorum da aslında hava hava karardı kararacak. Oh. Şimdi girdim Çine'ye. Bayağı bir zorlu geçti aslında. Aslında benim plan yani otuz üç otuz dört kilometre yürümekti. Eniştenin bu otelinde ikamet edince sabah hadi dedim üç kilometre, üç buçuk kilometre, yani dört kilometreye yakındı e, Aydın'ın e, merkezine. Dedim oradan yürüyeyim dedim ben. Keşke yürümez olaydım. O ekstra beni mahvetti. Ya bayağı bir yoruldum yani yaklaşık. Tabii yorulunca daha da yavaşlıyorsun. Yaklaşık bir buçuk saat önce falan varmam gerekiyordu yaklaşık. Sallana sallana geliyor şimdi. Karnım da aç. Şimdi güzel bir yemek yemem lazım da restoran bulacağım. Ucuz restoran falan. Varsa. <laughs> Türkiye'de ucuz restoran varsa söyleyin hemen. Ee, yemek yiyeyim. Bundan sonra kafam çalışmaya başlar. Açım ya şimdi. Bundan sonra kalacak yer, çadırı kuracak bir yerler bulurum. Bakarım. Hadi bakalım şimdi kapatalım. Sonunda Çine'ye vardık. Yemeğimi de yedim. Çok güzel esnaf lokantasıydı. Kuru, ayıptır söylemesi. Ee, pilav, üst, pilav ve pilav üstü ciğer. Az mercimek. Sele, seleyle ekmek. Ee, iki yüz otuz lira verdim hepsine. Ayıptır söylemesi. Yiyen var, yemeyen var da kusura bakmayın artık. O fiyatı, fiyatı söylemek için şey yaptım. Böyle bir yerde kalıyorum. Burası Çine'nin Şoförler Odası Derneği'nin e, oteliymiş. Çok şanslıyım çünkü garajda kalacaktım. Hemen garajda şurası, karşısı. Orada sabahlayacaktım. Çünkü e, gece yürüyemem yolda. E, tehlikeli olduğu için e, ana yol patikalara da çıkamam bilmediğim için. E, şöyle bir yerde kalıyorum. Abicim buranın fiyatı sekiz yüz T L. Şöyle bir yer sekiz yüz T L. Ee, klima da var. Oh, yirmi yedi derece ısıtıyor ama burası pozitif side. Negatif side ise böyle bir şey. Fazla bir beklentiniz olmasın. Sen çabucak yapıp kaçacaksınız öbür odalara. <laughs> Sorun su akmıyor. Ayaklarımı yıkayacağım. Duşu geçtim, ayaklarımı yıkayacağım. Su akmıyor. Nedenini bilmiyorum. Artık şöyle. Şunu da yıkayabilir miyim acaba? Hiç vallahi resepsiyonu var. Dayın da zaten kahvede resepsiyonist. Okey taşımı düzüyor artık, bilmiyorum ne yapıyor.
Hiç umurumda değil. Şurada yıkarım abi ben işte. Al. Ya biraz bekleyeyim. Biraz önce açtım, çamurlu akıyordu. Bilmiyorum artık. Borular kanalizasyona mı bağlı, şeye mi bağlı anlamadım ki. Ya güzel abi, ben sadece yatacak yer olsun. sekiz yüz lira abi hiç para değil. Yani para mı sekiz yüz lira? Yani ucuz yani sekiz yüz lira. Şöyle ucuz. Benim harcama limitime göre ucuz. Çok ucuz. Belirli bir harcama, harcama limitim var. Bugün de kendimle gurur duyuyorum. O harcama limitimi hiç aşmadım. Yani bayağı bir kar yaptım bugün. Karnımı çayla doyurdum. Şimdi abicim dinlenme zamanı. Huraya huraya yatıvereceğim. Ayaklarımı ıslak mendille silip zıbarıp yatacağım.